Menajerimi Ara dizisi oyuncuları bölüm başı ne kadar kazanıyor? Dizide Ece karakterini canlandıran Duygu Şen 5000 lira kazanıyor. Dizide Beren karakterini canlandıran Yaprak Medine 5000 lira kazanıyor. Dizide Mayda karakterini canlandıran Aslı Mativan 5000 lira kazanıyor. Dizide Leyla karakterini canlandıran Pınar Ünsal 7000 lira kazanıyor. Dizide Bekir karakterini canlandıran Bedir Bedir 10.000 lira kazanıyor. Dizide Jülide karakterini canlandıran Nazlı Senem Ünal 13.000 lira kazanıyor. Dizide Gül'ün karakterini canlandıran Gamze Karaduman 15.000 lira kazanıyor. Dizide Emrah karakterini canlandıran Semih Sırtık Kızıl 15.000 lira kazanıyor. Dizide Barış karakterini canlandıran Deniz Can Aktaş 20.000 lira kazanıyor. Dizide Dicle karakterini canlandıran Ahsen Eroğlu 20.000 lira kazanıyor.
Dizide Peride karakterini canlandıran Ayşenil Çamlıoğlu 25 bin lira kazanıyor. Dizide Çınar karakterini canlandıran Fatih Artman 30 bin lira kazanıyor. Ve dizide Feris karakterini canlandıran Canan Ergüder 40 bin lira kazanıyor. Ve dizide Kıraç karakterini canlandıran Barış Falay 40 bin lira kazanıyor.
Videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Attığımız videolardan ilk sizin haberiniz olsun istiyorsanız da kanalımızın bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.